Tebrik ediyorum seni. Hep böyle devam edin. Hep takdir alın, hep mutlu edin milleti.
Gelirse alanları görelim.
Hep böyle yapın, hep çalışın. Bu ne? Manita mısın?
Dur abisi.
Övünç, al bakalım aslanım. Bak mutlaka okuyorsun ha.
Al kitabını al. Al.
Buyurun hocam.
Ha, pardon.
Sevil'in doğum günü. Al abicim, tebrik ediyorum. Ezgi Nur. Çılgın insan. Buyur Ezgi Nurcuğum. Dur kitabını almadın. Allah çılgın.
Yüzme de güzel spor ama tenis daha sonra çok seversin. Mutlaka temelini sağlam tut.
Bu dönem 92 kitap okudum.
Ben kitap okumayı çok seviyorum. Fazla kitap okuyan biri şöyleyim. Yani bir kitabı anlamak için iki kere okuyorum genelde. O yüzden de fazla okuyamıyorum ama anlayarak okuduğum için yavaş oluyor. Bu daha iyi geliyor bana.
Babamın adı da Fırat'mış. Sen de Aydın'sın.
Rıfat. Ha. Yok.
Aydın abi.
Ha. O Rıfat Ilgaz.
Rıfat.
Ha.
İlk defa gördüm be.
Öyle mi? Gördün.
Halime kapat.
Ha.
Kapat. Dur.
Ha.
Halim. O kim? Halime. Halime.
Kaptan bu Kurtuluş Savaşı olmuş ya bizim.
Kaptan. Ha.
O savaşta kadın kaptan.
Hikayenin kahramanı o ya.
O Cide'de oturulmuş sandala.
İş Bankası.
Ha.
Ha, burada tanıtıyor yani.
Evet.
Evet.
Giriş sayfası.
Buraları tanıtıyor.
Evet, bu giriş sayfası.
Kültür
Hı.
merkezi diyecek.
Merkezi. Çok alışmışım bu merkez lafa.
Merkezi kandırdın yine herkesi. Hadi bakalım.
Ah, uydu.
Uydu, uyaklı.
Uydu. <laughs>
Uyaklı şakalar. Sen kaç yaşındasın? 8.
Ne?
Aslanıma bak.
Kaç yaşındasın?
8 ama cin.
8.
Çok düşünceli bir kampanya. Yani aslında hani çok fazla sosyetik bir laftır ya, oyuncak almayalım sana kitap alalım. Ama evet, yani kitap alınması gereken bir dönemdeyiz. Yani çocukların bu alışkanlıktan uzaklaştığını seziyorum ben de şahsen. Çünkü artık o kadar inanılmaz bir teknoloji çağı ki çocuklar her şeyi, hani şu an eğitimi bile tabletlere taşıyalım, kitap ortadan kalksın düşüncesi var. Ya bir yandan çok güzel ama bazı şeyler, bazı hammasi şeylerin de hani tarihe kalmaması gerekiyor. Günümüzde bizden sonra da devam etmesi gerekiyor. Kitap bunların en başında geliyor. Dolayısıyla böylesine ciddi, hani 1 milyon kişiye 2 milyon kitap mantığı beni çok umutlandırdı. Çok güzel bir şey.